Ha, Erol, Tavşan Erol. Bu Neeko mu Akali mi? Hangisi skin ya? Lavuk 0 CS. Bu Trundle bizim kanalı ama söyleyeyim bak. Ghost'lu Trundle canımızı yakabilir. Ha, ulan minyonlarla birlikte yakaladım ya, efsane oldu ya. Fark ettiyseniz iki şeyi de patlattım pasifi. Birazdan ağlayacak jungle'ına. Trundle bize atlayacak sonra. Derken! Ne oluyor? Onu yapma, onu yapma. Koy flash'ı! Ne dedim ben size? İşte bir akıllı jungle olsa bu durumu anlar da işte. Yok ki kardeşim. Yine gelirse ölürüm bu arada ya. Oy, o docu görenler yani. Gözleri şaşı oldu, şaşı. Şaşı oldu o docu görenler. Burayı çok seri pushlamamız lazım. Çok seri. Ah be. Oğlum şuna bir birisi baksın ya. Mana kalmadı. Hop. Şuna ulti yer mi yemez oğlum, adam çok hızlı ya. Baba ne yapıyor bu adam? Adam böyle üstümüze atlamayacak kıvama getirdikten sonra ne oluyor dayı? Lan adamın bir de en çok vurduğu damage'i skill'ini dodge'ladım ya. Lan ona rağmen tek yedim. Şaka gibi çaran. Kim böyle karakteri yapanın da, design edenin de, bu damage'i atan çocuklar aman dikkat. O bak geliyor bak. Bak. Güzel, burada tekiz.
Oh, yeah.
Force Speed hoş geldin yanıma oğlum. Tırtıklamanın keyfinin doruklarındayız şu anda. <laughs> Bizdeki bu tırtık sevdası ne zaman gidecek acaba? Lan bir tane tırtık gitti ya. <laughs> Gel. Gel dalağını s**eyim senin gel. Gel. Gel kulağının arkasına bir sokayım senin. Çara acilen item koymamız lazım. Arkadaki minyonlar tek yemiyor. Ay! Yakındı yakındı. Artık moralini almıyorum fark ettiyseniz. O ince ayrıntıyı büyük ihtimal fark etmişsinizdir siz de. Şu botta neler oluyor ya dayı? Burada pink ward var mıdır acaba? Nasıl tutmuyor? Lan! Ananı s**eyim. Heh. Ya oğlum. Aptal Lulu gidiyormuş gibi yaptı, geri döndü. Tam bir Petro. Hadi bekleyelim dönelim burada. Niye az demiş? MR almış adam bir tane. O W bitecek değil mi kanka? Adam web'i pushluyor. Üstüne geliyor bir de bizi tokatlıyor. Arabanızı talibizdeyim mesela benim arabam yok diyen var. Benim arabam yok ki. Bir tane Passat alacağım ya, eski kasa. Bu gırtlak paket. Higlan Higlan değil oğlum. Exclusive. Kavat. Kog'Maw ölmez, o MR item bayağı sağlam. Aha. Ay. Tavuk tozlu duman oldu. Lan yandan gelmişler. Helal oğlum. Vur hadi oğlum vur. Çocuğu istediğin <laughs> kadar. Ve başladı mesai ama. Atma. 3 reklam ne la? İyi kazanıyorsun benden demiş. Ya şöyle <laughs> Lalulu konuştular mı benim şalterlerim atıyor. İyi kazanıyorsun la dayı. <laughs> Oğlum adam demin ulti atmadın bana. Ne oluyor lan? Petro nerede öldü? Aha. Aa. Oğlum hepimizi kesecek.
Yani... Ay. QSS bastı şey Kog'Maw. Gel lan buraya. <coughs> Gel lan buraya uşak. Hocam Drake'i alalım isterseniz. Hani uygun görürseniz eğer. Adam damage yemiyor ya şu salak item yüzünden. Ne oluyor lan? Şurayı alırsam eğer. Alamadık. Ay! Ya seni. Farmda oğlum sabahtan beri farm atıyorum. Niye bu kadar az kaldı benim farm? Oha o ne lan? Sana mı? Ya şu salağı bir kesin Allah aşkına ya. Flash'ım yok dayı. Turan'ı duymadım daha. Yine başladı mesai. Ben oradan E'yi tutturdun değil mi? 1000 tane minyon arasından nasıl tutturuyorsun ya? Nasıl bir salak çağdır bu, ben anlamadım. Lavuğu midde bile nasıl dolan şey yaptım yani, dara soktum. Ona rağmen tek atıyor. Hadi çabuk öl çabuk. Vur bir tane daha. Ha, aferin. Gir base'e öl. Oğlum kaçıyor lan. Vur onu da. Baba kaçışa bak. Oğlum adam kaçıyor lan.
Art shall blossom from your
Aa! Base'i turladı lavuk. Şuradan keskin bir ultiyle. Akali de ölmedi. Aa! Ne yapıyorsun Petro? Ay! Ay! Oğlum canlara bak.
Senin Kog'Maw. Çalamadım ya. Ah be. Oğlum boyun lose mu geliyor yoksa Johnny? Allah'ım gitti Lulu'yu uçarttı ya. Vurun lan. Oğlum bu ölmüyor lan. Hop çıkışına. Ah aha. Bitir oyunu baba. Baboli bitir oyunu Baboli. Hadi s*** işini çocukları. Baboli oyunu bitir Baboli. Baboli bunlar bir şey. Oğlum oyunu bitirin alo. Aha. Baboli adamların canı inmiyor. <laughs> Hadi hadi 20 saniye var daha hadi. Devam devam. Devam. Vur next vur amına. Güzel. Baba Gold 1 Kıps. <laughs> Derken bunu YouTube'a Diamond 1 olduk mu diye atalım Berk başlığı.